Merhaba macera tutkunları. Binlerce ada, volkanik dağlar, turkuaz sular ve eşsiz kültürün harmanlandığı bir cennet hayal edin. Evet, bahsettiğim yer Endonezya. Peki, bu büyülü ülkeye adım atmak için ne yapmalısınız? Hazırsanız Endonezya maceranıza başlamadan önce bilmeniz gereken her şeyi size anlatacağım. Vize işlemlerinden konaklama seçeneklerine, en iyi ziyaret edilecek yerlerden yerel lezzetlere kadar her detayı bu videoda bulacaksınız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan ilk siz haberdar olun. Hazırsanız Endonezya rüyasına doğru birlikte yolculuğa çıkalım. Evet arkadaşlar, Endonezya'ya gidiyoruz ve maceranın ilk durağı bavul hazırlığı. Evet biliyorum, en heyecan verici kısım değil ama doğru bir hazırlıkla tatilinizi çok daha keyifli hale getirebilirsiniz. Peki, Endonezya gibi sıcak ve nemli bir iklime sahip bir ülkeye giderken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi kıyafetleri almalı? Hangi eşyaları unutmamalıyız? Bavul ne kadar sağlam olmalı gezi sırasında bizi yarı yolda bırakmasın? Tüm soruların cevabını bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız birlikte mükemmel bir seyahat çantası hazırlayalım. Endonezya macerası için bavulu hazırlarken unutmamak gerekenler neler? 1. Bavul içinde hafif kıyafetler olsun. Pamuklu ve keten kumaşlar tercih et. 2. Denizin ve havuzun tadını çıkarmak için mayo ve şort tercih et. 3. Cildini korumak için güneş kremi ve şapka tercih et. 4. Plajda ve havuzda kullanışlı olacak hızlı kuruyan havlu tercih et. 5. Şarj aletleri bulundur. Anılarını ölümsüzleştirmek için. 6. Her ihtimale karşı küçük bir ilk yardım çantası satın al. Daha detaylı bilgi için videoyu izlemeye devam et. Endonezya, Türkiye'den epey uzak. Bu uzun yolculukta bavulunun sağlamlığı çok önemli. Sert plastik malzemeden yapılmış, köşeleri güçlendirilmiş bir bavul tercih et. Uçak karnında veya transferlerde yaşanabilecek darbelere karşı bavulun içini de iyi korumalısın. Unutma, bavulun sağlamlığı eşyalarının güvencesi demek.
Endonezya seyahatine çıkmadan önce dövizlerinizi kontrol etmeyi unutmayın. 2019 ve sonrası basım tarihli tertemiz dolarlar tercih edin. Paralarınızda kırışıklık veya çizik olmamasına özen gösterin. Bazı döviz büroları hasarlı paraları kabul etmeyebilir. Unutmayın, dövizler alışverişlerinizde size eşlik edecek en yakın arkadaşlarınızdan biri olacak. Uzak bir ülkede beklenmedik sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Özel sağlık sigortası bu durumda size hem maddi hem de manevi destek sağlar. Yüksek tedavi masraflarından korunur, dil sorununu aşarsınız ve güvenle seyahatinizi sürdürürsünüz. Sağlığınız sizin için önemliyse sigortanızı yaptırmayı unutmayın. Online vize alımı ve gümrük beyannamesi işlemleri için açıklamalar kısmına bıraktığımız linkler ile hazırlamış olduğumuz içeriklere erişebilirsiniz. Jakarta Havaalanı'nda seyahatinizi kolaylaştıracak harika bir uygulama var. Akıllı telefonunuzla kare kodları tarayarak check-in yapabilir, bagajınızı takip edebilir ve hatta havaalanı içinde yolunuzu bulabilirsiniz. Bu sayede uzun kuyruklarda beklemek zorunda kalmazsınız. Teknolojiyle seyahat etmek çok daha keyifli değil mi? Jakarta'ya hoş geldiniz. Endonezya topraklarına ilk gelişiniz ise pasaport kontrolü biraz heyecan verici olabilir. Pasaportunuzu, gümrük beyannamesini ve dönüş biletinizi hazır bulundurun. Görevli memurun sorularını dikkatlice yanıtlayın. Sakin olun, her şey yolunda gidecek. Keyifli bir seyahat dileriz. Pasaportunu yanına alarak havaalanındaki operatör mağazalarından birine uğrayabilirsin. Farklı paket seçenekleriyle isteğine uygun bir tarifeyi kolayca bulabilirsin. Böylece Endonezya'da olduğun süre boyunca internetin kesilmeden devam eder ve çevrendeki güzellikleri paylaşabilirsin. Endonezya'da IMEI kaydı yapmadan telefonunu kullanmak aralıklı internet kesintisine neden olabilir. Süre belirsiz, sinyal kesintisi veya ceza alabilirsin. En iyisi havaalanında pasaport kontrolünden sonra IMEI kaydını tamamlayıp yerel bir SIM kart al. Böylece sorunsuz internetin olur ve ülkeyi keşfederken bağlantın kesilmez.
Bluebird veya Grab gibi güvenilir uygulamalarla taksi çağırabilirsiniz. Şoförün ismi, araç plakası ve güzergahı önceden bildiğinizden emin olun. Böylece hem güvenle hem de rahatça ulaşım sağlayabilirsiniz. Hedefinizi şoföre net bir şekilde belirtin. Yanınızda bozuk para bulundurun. Güvenliğiniz için şoförün ismini ve plakayı not alın. Kesinlikle taksi uygulamaları haricinde havaalanı dışında bekleyen taksilere binmeyin. Otele vardığınızda resepsiyona pasaportunuzu verin. Odanızın anahtarını alırken rezervasyon bilgilerinizi kontrol edin. Minibar, oda servisi gibi ek hizmetler hakkında bilgi alın. Odada herhangi bir sorunla karşılaşırsanız hemen resepsiyona bildirin. Endonezya mutfağıyla tanışmak için mutlaka nasi goreng, mi goreng ve satayı denemelisin. Bunların yanı sıra yerel pazarlarda satılan tropikal meyveler de damak zevkine hitap edecek. Baharatlı yemekleri seviyorsan sambal olek'i deneyebilirsin. Unutma, sokak lezzetleri de oldukça çeşitli ve lezzetli. Endonezya'da gezerken şu noktalara dikkat etmelisin. Su, musluk suyu içilmez. Ambalajlı su tüketmelisin. Güneş, güneşin etkisi çok güçlü. Bol bol güneş kremi kullan ve şapka tak. Pazarlık, özellikle yerel pazarlarda pazarlık yapmayı dene. Din, Endonezya Müslüman bir ülke. Özellikle dini mekanlarda dikkatli olmalısın. Vize, vize şartlarını seyahat öncesinde kontrol et. Sağlık, bazı bölgelerde sıtma hastalığı var. Doktoruna danışarak gerekli aşıları ol. Türkiye'ye dönüş öncesi bazı hazırlıklar yapmalısın. Bavulunu dikkatlice hazırla, unutmaman gereken önemli eşyalarını kontrol et. Dönüş biletinin ve pasaportunun geçerli olduğundan emin ol. Dövizini Türk lirasına çevirmeyi düşünebilirsin. Ve tabii ki güzel anılarla dolu bavulunu hazırlamaya başla. Havaalanına uçuş saatinden en az 2 saat önce gitmelisin. Yanında pasaport, bilet ve gerekli belgelerin olduğundan emin ol. Güvenlik kontrolünden geçmeden önce metal eşyalarını çıkar ve sıvıların hacmini kontrol et. El bagajın kabin boyutlarına uygun olmalı. Trafik yoğunluğunu göz önünde bulundurarak yola erken çık.
Uçağı kaçırmamak için havaalanına mutlaka zamanında gitmelisin. Uçuş saatinden en az 2-3 saat önce evden çıkmak, güvenlik kontrolleri, bagaj işlemleri gibi süreçleri tamamlamak için yeterli olacaktır. Aksi takdirde uçağını kaçırabilir ve seyahat planların alt üst olabilir. Trafik yoğunluğunu da göz önünde bulundurarak yola erken çıkmayı unutma. Endonezya'da vize sürenizi aşarsanız overstay yapmış olursunuz. Overstay cezası oldukça yüksektir. Her geçen gün için yaklaşık 1 milyon Endonezya rupisi ceza ödeyebilirsiniz. Ayrıca ileride ülkeye girişinizde sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden vize sürenize dikkat edin ve dönüş tarihinizi kaçırmamaya özen gösterin. Endonezya'ya seyahat ederken bazı önemli noktalara dikkat etmelisin. Öncelikle vize sürenizi aşmamaya özen göster. Overstay cezası oldukça yüksek. Ayrıca musluk suyu içmemeli, güneş koruyucu kullanmalı ve yerel yemekleri denerken baharat seviyesini kontrol etmelisin. Yanında nakit para bulundurmak ve yerel pazarlarda pazarlık yapmaktan çekinme. Ve unutma, Endonezya'da trafik soldan akıyor. Endonezya macerasına başlamadan önce bu videodaki bilgileri dikkate almayı unutmayın. Güzel anılar biriktirmek için hazırlıklı olun. Unutmayın, seyahat etmek keşfetmektir. Keyifli bir yolculuk dileriz.